Merhaba arkadaşlar. Bugün elektroskop nasıl yapılır size bundan bahsedeceğim. Malzemelerimiz şöyle kısaca tanıtayım. Bir adet kapaklı kavanoz, bir parça alüminyum folyo, küçük bir parça iletken düz tel, varsa bulabilirseniz strafor köpük top, balon, bir tane de balon lazım olacak, şişireceğiz birazdan. Ve diğer kesici delici lazım aletler, özellikle makas alüminyum folyoyu kesmek için lazım. Şu silikon tabancası yerine kullanacağımız yerde bant falan da kullanabilirsiniz. Kavanozumuzun kapağını şöyle orta noktadan bir delici bir şeyle delmemiz lazım. Şuradan. Çok büyük de bir delik açmaya gerek yok. Kablonun geçeceği kadar bir delik yeterli olur. Yani şöyle koyup şöyle döndüre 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 ufak hareketlerle bir sakatlık çıkarmadan delerseniz güzel olur. Bu şekilde döndüre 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 çok zorlamadan şurada şöyle bir delik oluşturduk. İçinden telimizin geçebileceği kadar bir delik olması yeterli. Şimdi <clears throat> üst kısmı şu kadar yeterli, bir parmak boyutunda, bir boğum kısmı kadar. Alt kısmını ise herhangi bir aletle, ben bunu yapacağım gerçi ama siz de yani şöyle şemsiye ucu gibi kıvırmamız lazım. Şöyle şemsiye ucu gibi kıvırırsak bizim için yeterli. Bu bu şekilde kalacak. Şimdi buralarına da silikon sıkacağız ki sabit dursun diye. Silikonumuzu da sıkalım. Evet. Burayı dediğim gibi silikonunuz yoksa, elinizi de yakmadan yapın bu arada. Silikonunuz yoksa bir bant yardımıyla da bunu buraya güzelce sabitleyebilirsiniz. Bu şekilde kurumasını bekleyeceğiz. Öbür tarafından da sıkacağım birazdan. Şu şekilde silikonlasak yeterli olur. Yine kurumasını bekleyelim. Şöyle tam düz duracak şekilde kurutursunuz. Şimdi bir parça alüminyum folyo alacağız. Bu alüminyum folyoyu yaprak olarak kullanacağımız için düzgün kesmemiz lazım. Nasıl yapacağız onu da göstereyim. Alt kısmı, şu düz olan kısmının bir kere şöyle içeriye doğru katlayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bir kesişimde elektroskopun iki yaprağını da elde edeceğim. Nasıl keseceğim? Şöyle.
Gösterelim. Bir buradan kestim. Bakın şu kalınlık yeterli olur. Bir de şuradan kestim. Artık şöyle hafif kaldırayım. Artık iki yaprak da birbiriyle düz şekilde burada olacak. Şu üst kısmı da kestiğim zaman iki yaprak birbirinden ayrılmış olacak. Bunun düz şekilde durduğunu ve birbiriyle düz durduğuna emin olalım. Ve birbirleriyle uyumlu olmasına da özen gösterelim. Tek tek keserseniz ufak tefek pürüzler olabilir. En güzeli üst üste katlayıp kesmek. Şimdi şuraya da kestiğim anda artık iki tane alüminyum folyo birbiriyle aynı yaprak elde etmiş oldum. Şimdi bunu ne yapacağım? Bunu az önce yaptığım şu kısımda çengel kısmına parmağımla dikkatli bir şekilde, çok parmağınızı delme ihtimaliniz de var arkadaşlar. Parmağınızı delmeyin. Telin ucuna şuraya yerleştirmem lazım. Ufak bir parmağımla bastırarak delik oluşturdum bakın. Birazcık yamulabilir yapraklar, alüminyum yapraklar. Şöyle tekrar göstereyim. Tam ortalayacak şekilde deldim. Deldikten sonra da artık geçirdim. Geçirdikten sonra da arkadaşlar burayı düzelteceğiz ve yaprakları birbirinden ayıracağız. Çünkü az önce keserken, bakın şimdi keserken makas bu yaprakları iç içe geçirdiği için yapraklar birbirinden ayrılmıyor. Yani baya baya yapışmış gibi. O yüzden bir şekilde bunları da zarar vermeden ayırmamız lazım. Bakın şöyle birazcık sürtünce ayrıldılar. Gördüğünüz gibi ikisi birbirinden ayrıldı. Delik yerleri de belli. Şimdi ben bunları tekrar delik yerlerinden şu aşağıdaki kancaya geçiriyorum. Yırtarsanız bir daha kesip yapabilirsiniz, önemli değil. Yani şu şekilde duruyor. Düz duruyorlar. Yapraklar birbirinden uzakta. Yani açılabilir şekilde. Yapışık değiller. Ona dikkat edin, yoksa açılmaz. Yapışık olursa açılmaz arkadaşlar. Açılabilir şekilde şöyle üfleyip hafif hafif kontrol edebilirsiniz. Birbirlerine yapışık değil ve bu şekilde duruyor. Şimdi bunu da kavanozumuza geçiriyoruz, kapatıyoruz. Bakın çok aşağıda olursa kavanoza değmemesi açısından kısaltabilirsiniz tabii ki. Bu arada şu tel kısmınızı da ona göre ayarlayın. Kuruturken şu silikon kısmı ya da bantla yapıştırdığınız kısım kururken sağa sola gidebilir. O yüzden yanlara değebilir. Elinizden geldiğince ortalamaya çalışın. Şimdi son olarak bu kalan alüminyum folyomuzu da bu strafor köpüğümüze üstüne çok büyük bir kalın bir tabaka olmayacak şekilde şöyle şuradan keseyim. Çok kalın bir tabaka olmayacak şekilde şöyle bir top şeklini veriyoruz. Elinizde şöyle yuvarlayabilirsiniz. Evet.
Bunu da topuz olarak kullanacağım. Bunu da buraya zarar vermeden arkadaşlar bakın şu şekilde şuraya yerleştiriyorum. Bu da artık benim topuzumun görevini görüyor. Evet, şimdi balonumuzu şişirip elektroskopumuzu artık deneyebiliriz. Şimdi elektroskopumuzu deneyeceğiz. Elektroskopumuzu deneyeceğiz ama mavi balon az önce şişirirken patladı arkadaşlar. O yüzden farklı bir renk balon var. Yani nasıl balon değişti demeyin. Şimdi önce elektroskopun yapraklarını gösterelim. Bakın normalde gördüğünüz gibi şu şekilde balonu yaklaştırdığım zaman elektroskopun yapraklarında çok bir hareket görmüyoruz. Biz bunu topuza yaklaştırdığımız zaman çok da bir şey olmuyor. Şimdi bunu balonu bir şekilde elektriklendirmemiz lazım. Yün kumaş, ebonit çubukla, ebonitle biliyorsunuz ki elektrikleniyor. Yün kumaş bulamadığımız zamanlarda kafamızda kullanabiliriz. Bakın şimdi bu arada şunu söylemekte fayda var. Balonu tuttuğum yer kafama sürttüğüm yere en uzak olsun. Çünkü yalıtkanlar bölgesel olarak elektriklenir arkadaşlar. O yüzden burada en fazla elektriği muhafaza edebilmek için kafama en uzak yerden sürtüyorum. Şu anda balonu eksiyle elektrikle yüklüyorum. Evet, şu anda yükledim. Şimdi yaklaştırabiliriz. Bakın topuza yaklaştırdığım zaman yaprakların hareket ettiğini görebiliyoruz. Şimdi yapraklara bakın. Gördüğünüz gibi topuza eksi yüklü balonu yaklaştırdığım zaman yaprakların açıldığını görüyorum. Konuyu anlamak açısından güzel bir elektroskop olduğunu düşünüyorum. Herkese kolay gelsin.